Abi çok fazla, çok çok fazla Isak Hien sorusu soruluyor. İsveçli stoper Isak Hien. Yani benim hiçbir bilgim yok oyuncuyla ilgili, oyuncunun kariyeriyle ilgili. Böyle bir isim gündemde mi? Ya da bir stoper hamlesi gündemde mi Beşiktaş için?
Yani Isak Hien gündemde, yeni gündemde değil.
Hı hı.
Hatırlarsan 6 ay önceki transferde de gündeme gelmişti. Yeni bir isim değil. Hocanın orada bir isim istediği, beklediği biliniyor. Özellikle Saiss'ın durumuyla da alakalı Saiss gitse de bir oyuncu oraya bekleniyor. Kalsa da belki iki oyuncu alınacak oraya ama Isak gerçekten değerli bir oyuncu. Tatlı sert oyunu var. Çok üzerine yorumlar yapıldı, araştırmalar yapıldı, analizler yapıldı. Bence olabilecek bir oyuncu. Yani oradaki o agresifliği, oyun müdahale bilgisi, tecrübesi çok istenen bir isimliydi. Zaten İskandinav bölgesinden de birçok oyuncuya bakıldı. Alternatiflerden biri olduğunu düşünüyorum. Ve bugünün transferi değil. Yani Beşiktaş oyuncuyla daha önce de gündeme gelmişti. Manşetlere baktığın zaman yaklaşık bir yıldır. Yani Şenol Güneş öncesinde de bir süreç vardı. Şenol Güneş transferlere direkt karışmaz. Şunu alın bunu alın fazla demez ama masaya oturulduğu zaman bu olur bu olmaz kendi standartlarını belirler. Gelen alternatifler üzerine de makul bir transfer ne dışındadır Şenol Güneş transferin ne de tam içindedir. O yüzden onun onayı da fikirleri de bu anlamda önemli. Stoper'de birinci isim bu. Saiss giderse ikinci bir alternatif de düşünülüyor. Yerli olur, yabancı olur. Çünkü orada Tayyip Talha'nın sakatlığının ve verimi ne olacak, nereye gidecek o da çok şey olmadığı için o bölgede bir tane mutlaka Saiss kalsa da gitse de bir yabancı transferi bekleniyor. Saiss konusu ne oldu? Saiss beni Suudi Arabistan'dan istiyorlar, işte İngiltere'den istiyorlar diyor ama menajerler de bu yönde görüşler bildiriyor. Ama Beşiktaş Kulübü o gün de söylüyorum şunu bekledi, istedi. Dedi ki bize resmi evrak gelsin. Onun üzerinden konuşalım. Yani bence de makul, mantıklı olan bu. Devre arasında da gidiyorum dedi, kaldı. Beşiktaş planlamayı yaparken Saiss'in gitmesi yönünde çok ısrar yok. Ama yani kalırsa da onun üzerine bir oyun kurulacak. Bunu da altını çizmemiz lazım. Ama oyuncu da şuna getirebilir. Bir yerle anlaşmış olabilir. Son dakika Beşiktaş başka bir yabancı stoper alırsa hazır oyuncu aldı diyerek oyuncu fazla bonservis kazandırmadan gitmek isteyebilir. Beni bedavaya aldınız, ne kadar ya bırakırsınız diye sormuş. Bedavaya aldınız. Beşiktaş'ta bugün Dünya Kupası görmüş, finallere kadar çıkmış, büyük marka değeri oluşturmuş bir oyuncuyu böyle hani bedavaya da vermek istemiyor. En azından bir 4-5 milyon kazanmak istiyor. Milyon euro.
Eğer giderse yok, gitmezse de buyur oyna, sözleşmem var diyor. Bu süreci yaşayarak göreceğiz ama Suudi Arabistan'da bu kadar devlet politikasıyla inanılmaz yıldızlara hedefleniyor. İnanılmaz paralar dönüyor. İşte birçok Türkiye'den de isim oraya gitme durumları vardır. Sayesinde daha önce Suudi Arabistan'a gitmek istemiyorum diyen oyuncunun şimdi Suudi Arabistan'da teklif var demesi sanki bu yeni projeksiyonla birlikte orayı İngiltere hayalini erteleyip tekrar Suudi Arabistan defterini açabilir. Bunlar hep yaşayarak göreceğimiz şeyler. Ama Beşiktaş burada açıkta düşmemesi lazım. Eğer oyuncuyu zaten göndermek istemiyor. Yani oyuncu ısrar ederse de bunun bedelini ödemek zorunda. O yüzden Beşiktaş çok el almazı ya da satmazı oynayarak oyuncunun karşısında ekonomik anlamda zafiyete uğramak istemiyor.
Abi peki Nathan Redmond ne durumda? Yani tamamen ayrıldı mı yoksa benden haber bekleyin diye mesaj verdi mi? Son durumu nedir?
Doğumu bekleyin diyor. Redmond İngiltere'de doğumu bekliyor. Zaten doğum için de gitti. Eşinin yanındaydı.
Hı.
Son maçlarda da biliyorsun asıl neden buydu. Beşiktaş da ona opsiyon tanıdı. Oyuncu gitti. Eşinin doğumu olduktan sonra biraz toparlayacak. Redmond sürecinin bir aydan önce netleşeceğini düşünmüyorum. Eşini ikna etmeye çalışacak. Kafasını dinleyecek. Durumuna bakacak. Ondan sonra Beşiktaş'ta sevgisi, saygısı var. Onu zorlayacak. Ama şu anda ben ortada görüyorum. O transferi gerçekleşme ihtimalini ben %30 görüyorum.
Peki abi Redmond'a bu kadar ısrar etmeye gerek var mı Beşiktaş'ta? Hani Redmond olmasa da başka bir yeri kapatır açın dediğimiz, yani ne derecede görüyorsun? Redmond bu sezonun olmazsa olmazı mıydı? Şimdi Fenerbahçe deplasmanındaki o 4-2'lik galibiyet, Redmond benim aklımdan çıkmıyor zaten. Müthiş bir performans sergilemişti ama çok da sanki öyle Redmond'sız da başarılı olurdu gibi Beşiktaş.
Ya Talisca hayali var. Bir Talisca değil Redmond. Ama Redmond'ı vazgeçilmez kılan noktalardan bir tanesi takımda seviliyor olması.
Yani.
Çok agresif, karakterli, kimliği olan lider bir oyuncu olması. Yani sevdiği zaman sevgisini gösteren, enerjisini gösteren, idman kaytarmayan, doğru ve dürüst ilişkiler kuran. Yani böyle bir iz bıraktı. Yani karakterli ve yürekli bir oyuncu, bir de yetenekli bir oyuncu olduğu için Beşiktaş yönetimi de profesyoneller de Redmond'ın kalmasını istiyor. Çünkü sadece Beşiktaş'a yetenekleriyle değil, karakteriyle de katkı sağlıyor ve giderek de bir potansiyeli var. Oynadıkça da bu potansiyelini göstermeye başladı. O yüzden Beşiktaş yönetiminin, Beşiktaş teknik kadrosunun, Şenol Güneş'in Redmond'ın alınmasını ve sözleşme uzatmasını, yenilemesini istemesi kadar doğal bir şey yok. Ve ben de aynı fikirdeyim. Redmond gerçekten makul ölçülerde fiyatta bir problem yok mu çünkü? Alınacaksa Redmond alınmalı.
Bir de bir oyuncu alıyorsunuz, dünya yıldızı da olsa, çok iyi de olsa takıma adapte olamayabiliyor. Performans gösteremeyebiliyor. Hazır elinizde Türkiye'yi tanımış, İstanbul'u sevmiş, takım arkadaşları anlaşmış bir değer varsa o değeri korumaya çalışmanız lazım. Sürekli rotasyon, sürekli değişim başarı değil. O yüzden hazır sizi bilen, sizi tanıyan ve burada uyum sağlamış bir yabancıyı, yetenekli bir yıldızı elinizdeyse bunu değiştirmemeniz lazım derim ben. O yüzden Beşiktaş yönetiminin ve Şenol Hoca'nın Redmond ısrarını anlıyorum. Redmond kıymetlidir, değerlidir. Ha, tabii ki olmazsa yani zaten Ghezzal dönüyor. Belki daha iyi performansla oynayacak. Başka alternatifler de bulunacak. Ben yakalanmış kıymetlerin, değerlerin, uyum sağlamış kıymetlerin üzerinden risk alınmaması gerektiğini düşünürüm. Redmond alınabilecek değerli bir oyuncu. Ben de alınmasını uygun görürüm, makul görürüm. Ama eşini aşmak önemli. Yeni doğum yapacak. Bugünlerde eli kulağında. Doğum yaptıktan sonra da o süreç içerisinde sanırım bir ayı bulur. Bir ay içerisinde Redmond kariyer kararını verir. Umarım olur. Olmazsa da tabii ki burası büyük camialardır. Yeri dolar. Onun yerine oyuncular her zaman bulur.
Abi.